Hazır mıyız çocuklar?
Hazırız.
Evet, söylüyorum. Birinci balığımızın adı on. Sayı olan on. Evet, Arda buldu, Kerem de buldu. Çok güzel. İkinci balığımızın adı kakao. Kakao. Keklere koyulan. Evet Kerem, çok güzel. Üçüncü balığımızın adı ok. Ok. Evet, çok güzel, harikasınız. Sıradaki balığımızın adı çocuklar koli. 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 Evet, Arda buldu. Hazır mıyız çocuklar? Evet, söylüyorum. Birinci balığımızın adı kolaymış. Kola. Kola. Çok zararlı bir içecek. İçmememiz gerekiyor. Evet, Yusuf buldu. Çok güzel. İkinci kelimemiz ok. Ok çocuklar. Evet, Selman buldu. Evet, sıradaki kelimemiz çocuklar alo. Alo. Neyle başladığıma ve neyle bittiğine çok dikkat edin. Evet, ikisi de aynı anda buldu. Sıradaki kelimemiz Okan. İnsan ismi çocuklar. Evet, tebrik ediyorum. Hazır mıyız kızlar?
Hazırız.
Evet, ismini söylediğim balığımızı akvaryuma taşıyoruz. İlk balığımız on. on yazan balığımız. İçine çekmen gerekiyor. İçine çek Sevda, üfürme. Sevda önce buldu ama Sevda içine koyamadı. Evet. Çok güzel. İkinci balığımız kilo. üç kilo domates al dediğimizde kullandığımız kilo çocuklar. Kilo. Kilo.
İçine çekmen gerekiyor. Evet Sevda, o şekilde. Evet Esra. Nefesinizi içinize çekiyorsun. Evet, çok güzel. Üçüncü balığımız kokla. Lale kokla. Çiçek kokla. Evet, içimize çekiyoruz. Sevda buldu. Şimdi söylediğim balığı bulup akvaryuma götürüyoruz. Koli. Koli yazan balığımızı bulalım. Koli. Koli. Bakalım, ben buldum. Evet, Meryem buldu. İkinci kelimemiz Okan çocuklar. Bunu çok çabuk buldunuz. <laughs> Evet, üçüncü kelimemiz ok. Ok yazan balığımızı akvaryuma götürüyoruz çocuklar. Ok. Evet, Emin buldu. Meryem de buldu. Evet, ilk balığımızın adı ok. Evet. El kullanmıyoruz bir dahakine. Evet, çok güzel. İkinci balığımızın adı koli. İçinizden sürekli tekrar ederek arayın çocuklar. Evet, Büşra buldu. Mihrimah da buldu.